İlahi ya Rabbel Alemin, bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bütün nimetleri sayısız ve sınırsızca bizlere ikram eden Allah'ımız, sana hamd ediyoruz, sana şükrediyoruz. Hamdımızı, şükrümüzü kabul eyle ya Rabbi. Şu mübarek Miraç gecesinde, şu cami-i şerifinde okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri, Mevlid-i Şerifi, ilahileri, okunmuş olan salavatü, salatu selamları, yapmış olduğumuz bütün ibadetlerimizi, hayır hasenatımızı, kulluk vazifemizi dergâh-ı uluhu izzetinde ehsen-i ekram surette kabul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı evvelen bizzat hace-i kainat, hulasa-i mevcudat, iki cihan güneşi, peygamberler peygamberi, Hatemül Enbiya, Burhanül Asfiya, Habibi Huda, Şefii Ruzi Ceza, Ebel Kasım Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, ruhi şerifi tayyibelerine hediye eyliyoruz. Kendisini haberdar eyle ya Rabbi. İlk insan ve ilk peygamber olan Adem babamızdan Hazreti Muhammed Mustafa Efendimiz'e kadar gelmiş geçmiş bil cümle peygamberani izam ve Resulü Fiham efendilerimizin de ervahına hediye eyliyoruz. Kendilerini haberdar eyle ya Rabbi. Ashab-ı güzin, ensar-ı muhacirin, tabi'in, etbi-i tabi'in, zerre kadar iman ile ahirete göç etmiş olan ehli imanın, ehli İslam'ın, Ehli Beyti Resulullah, ulema-i kiram, meşayih-i izam, şüheda, bil cümle ehli iman, ehli İslam, ehli irfanın da ruhlarına hediye eyliyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şu anda ekranları başında, televizyonları başında dualarımıza amin diyen kardeşlerimizin de ana, baba, akrabayı taallukatlarından, konu komşularından, yakınlarından, üzerimizde hukuku bulunanlardan, bizleri de dualarınızda unutmayın diyenlerden, öbür dünyaya göç etmiş, soyu sülalesi nesebi kesilmiş, bu manevi Kur'an ziyafetlerinden bize de bir hisse yok mu diyen bütün ehli imanın da ruhlarına hediye eyliyoruz. Şu mübarek Miraç gecesi hürmetine kendilerini haberdar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şu mübarek Miraç gecesinde günahkar ellerimizi senin huzuruna açıyoruz. Huzurunda boyun büküp yalvarıyoruz ya Rabbi. Cümlemizi, amin diyen kardeşlerimizi, televizyonları başında bu programlara iştirak eden kardeşlerimizi, ehli imanı, ehli İslam'ı, milletimizden, ümmeti Muhammed'den hastaları, hastalıkları olanlara acil şifa, derdi olanlara acil deva, borcu, sıkıntısı, kederi olan kardeşlerimize Kolayından helalinden edalar sen nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, sana sınırsız hamdü senalar olsun. Sen bizleri yeryüzünde ehli iman kılarak aziz eyledin ya Rabbi. Yerin altında rezil rüsva olmaktan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım sen bizlere sağlık verdin, sıhhat verdin, mal verdin, mülk verdin, imkanlar verdin. Vermiş olduğun bütün nimetlere sınırsız hamdü senalar olsun ya Rabbi. Bugüne kadar vermiş olduğun sağlık, sıhhat ve afiyete hamd ediyoruz ya Rabbi. Kalan ömrümüzü geçenden daha hayırlı, daha samimi, daha ihlaslı bir şekilde razı olacağın ibadetleri, amelleri yaparak geçirmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, imanlarımızı kamil eyle, amellerimizi salih eyle, bizleri sırat-ı müstakiminde daim eyle, sa'yimizi meşkur, zembimizi mağfur, amellerimizi makbul, dualarımızı kabul, ticaretlerimizi ticareten lentebur sırrına mazhar ederek bol ve bereketli eyle, helalinden hoş rızıkları bizlere ikram eyle ya Rabbel alemin. Şu mübarek üç aylarda Muhammed Mustafa Efendimizin duasına dualarımızı katıyoruz. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban ayını bizler hakkında mübarek eyle, bereket vesilesi eyle, bereketli eyle ya Rabbi. Bizleri Ramazan ayına kavuştur ya Rabbi. Kadir gecesinde buluştur ya Rabbi. Birlik beraberlik içerisinde bayram sevincine eriştir ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbi, şu mübarek İsra ve Miraç gecesi hürmetine ya Rabbel Alemin namazlarımızla yücelmeyi, namazlarımızla sana gerçek manada kul olabilmeyi sen bizlere nasip eyle ya Rabbi. Namazlarımızla yücelip cennetine, cemaline erişmeyi, arşının gölgesinde, Havz-ı Kevser'in başında, Muhammed Mustafa Efendimizin civarında sevdiklerinle beraber olmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Müslümanların ilk kıblesi olan Mescid-i Aksa, Kabe-i Muazzama'nın kardeşi olan Mescid-i Aksa, Mescid-i Nebi'nin kardeşi olan Mescid-i Aksa, İsra ve Miraç mucizesinin yaşandığı hatıratı olan Mescid-i Aksa, bağrında dünyaca mümini besleyen Mescid-i Aksa, bugün mahzun bir durumda, bugün işgal altında ya Rabbel Alemin. Şu mübarek gece hürmetine ellerimizi açıp sana yalvarıyoruz. Mescid-i Aksa'yı, Kudüs'ü, Filistin'de bulunan Müslüman kardeşlerimizi mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, Müslümanların kıblesi olan Mescid-i Aksa'da, Kudüs'te Müslümanların huzurunu kaçıran, ibadetlerini engelleyen, Kıblemizin mahzun olmasına vesile olan zalimlere fırsat verme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, sen bizleri, ehli imanı, milletimizi, bütün Müslümanları birlik ve beraberlik, huzur içerisinde, sevgi, kardeşlik içerisinde yaşamayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, sen bizleri kendine gerçek kul, Habibi Edibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme gerçek manada ümmet olanlardan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şu mübarek üç aylarda, şu mübarek Miraç gecesinde ellerimizi açıyoruz, boyun büküyoruz, sana yalvarıyoruz. Malikül mülk olan sensin ya Rabbi. Rabbül alemin olan sensin ya Rabbi. Güç ve kudret sahibi olan sensin ya Rabbi. Azamet sahibi olan sensin ya Rabbi. İstediğini istediğine veren sensin ya Rabbi. İstediğini istediğinden alma güç ve kudretine sahip olan sensin ya Rabbi. Hafız ismi Celil'in hürmetine, Esma-i Hüsna'nın hürmetine, bizlere gönderdiğin Kur'an-ı Hakîm'in hürmetine, Kabe-i Muazzama hürmetine, alemlere rahmet olarak gönderdiğin Muhammed Mustafa hürmetine, Ya Rabbel Alemin evliya, enbiya hürmetine, Ehli Beyti Resulullah hürmetine, seni zikreden zakirler hürmetine, seni şükreden şakirler hürmetine, gece sabahlara kadar sana kulluk eden abidler hürmetine, Ya Rabbel Alemin sen milletimizi, devletimizi payidar eyle. Görünür görünmez kazalardan, belalardan, felaketlerden, afatlardan, ardı ve semavi musibetlerden bizleri muhafaza eyle. İlahi ya Rabbi, milletimizin, devletimizin ve insanlığın karşı karşıya bulunduğu bu salgın hastalıktan, bu virüs belasından sen cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbi. Hafız ismin hürmetine bizleri muhafaza eyle. Şafi ismin hürmetine hasta olan, hastalıklı olan kardeşlerimize şifalar ihsan eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbi, şu mübarek Miraç gecesinde, şu mübarek üç aylarda dualarımızı peygamberlerin dualarına, kabul olunan o güzel dualarına katı veriyoruz ya Rabbi. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem senden neleri istediyse biz de cümlesini istiyoruz, nasip eyle ya Rabbi. Muhammed Mustafa Efendimiz nelerin şerrinden sana sığındıysa biz de anın cümlesinden sana sığınıyoruz. Sen bizleri muhafaza eyle, sen bizleri koru ya Rabbi. Her türlü felaketten, tehlikeden, sıkıntıdan muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, Hazreti Adem ile Havva'nın duasına dualarımızı katıyoruz. Hani demişlerdi ya, Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Rabbimiz, biz nefislerimize zulmettik, biz hatalar, günahlar işledik, biz kusurlar yaptık, kapına geldik ya Rabbi.
Eğer bizleri affetmezsen, eğer bizleri bağışlamazsan Ya Rabbi husrana ereriz, mahvoluruz, yok oluruz. Kapına geliyoruz şu mübarek gece hürmetine, huzurunda duaları kabul olan kulların hürmetine bizlerin dualarını da kabul eyle Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi, adeta sabır abidesi olan, yakalandığı hastalığa karşı göstermiş olduğu sabrıyla Kur'an-ı Kerim'e, ayetlere konu olan ve senin duasına icabet ettiğin Eyyub aleyhisselamın duasıyla yalvarıyoruz. Enni messeniyed durru ve ente erhamur rahimin. Allah'ım bizlere zarar dokundu, sıkıntı dokundu. Allah'ım bir virüsle, bir hastalıkla karşı karşıyayız. Merhametlilerin en merhametlisi sensin. Sana sığınıyoruz Allah'ım. Bütün hastalarımıza şifa ver. Bizleri koru, muhafaza eyle ya Rabbel Alemin. Karanlıkların en derinliğinde, sıkıntıların zirvesine vardığında elini açıp sana yalvaran Hazreti Yunus'un duasına katıyoruz dualarımızı. La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin. Allah'ım sen doksan sıfatlardan berisin. Senin eşin benzerin yoktur ya Rabbi. Biz zalimlerden olduk, hatalar, kusurlar yaptık. Bizleri affeyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbi, ilerleyen yaşına rağmen hiçbir zaman senden umut kesmeyen, duasını eksik etmeyen, hayırlı nesiller, evlatlar talep eden Zekeriya aleyhisselamın duasına dualarımızı katıyoruz. Rabbi hebli min ledünke zürriyeten tayyibe. Allah'ım katından bize temiz bir nesil nasip eyle. Evlatlarımızı hayırlı eyle, salihlerden, sadıklardan eyle. Dinine, diyanetine, vatanına, milletine, ümmeti Muhammed'e, alemi İslam'a faydalı olacak nesiller yetiştirmeyi sen cümlemize nasip eyle. İlahi ya Rabbi, İbrahim aleyhisselamın o güzel dualarıyla sana yalvarıyoruz. Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Allah'ım bizleri ve neslimizden gelen evlatlarımızı namazı kılanlardan eyle, namaza müdavim eyle, dualarımızı kabul eyle. Bizleri, ana babamızı, bütün mümin kardeşlerimizi kıyamet gününün o dehşetli anında affeyle, bağışla ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbi, kendisine dünya makam ve mevkilerini lütfeylediğin, rüya tabirlerini görmeyi nasip eylediğin, o endişeli haliyle sana yalvaran Hazreti Yunus'un endişesiyle biz de yalvarıyoruz. Ente veliyyi fid dünya vel ahireh teveffeni muslimen ve elhikni bis salihin. Allah'ım dünyanın ve ahiretin sahibi sensin. Dünya ve ahirette bizim sahibimiz sensin. Ya Rabbi, Müslümanlar olarak ölmeyi, salih kullarının arasına dahil olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Şu mübarek Miraç gecesinde, İsra hadisesinde ümmeti ümmeti deyip her noktada bizleri hatırlayan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin o güzel duasıyla biz de sana yalvarıyoruz. Rabbi edhilni mudhale sıdkin ve ahricni muhrace sıdkin ve cealli min ledünke sultanen nasira. Ya Rabbel alemin, girdiklerimiz yere hayırla, sadakatla, esenlikle girmeyi, çıktığımız yerlerden doğrulukla, hayırla, esenlikle çıkmayı bizlere nasip eyle. Şu sıkıntıyla karşı karşıya olduğumuz millet olarak, ümmet olarak, insanlık olarak bir virüsle karşı karşıya olduğumuz şu günlerde Ya Rabbi katından bize bir nusret, katından bize bir kuvvet, katından bize bir rahmet gönderiver Ya Rabbel Alemin. İlahi Ya Rabbi, şu mübarek Miraç gecesinde biraz önce hocalarımızın da okuduğu o güzel dualar ile sana yalvarıyoruz. Bakara suresinin son ayetleriyle münacaatta bulunuyoruz. Rabbena la tuâkhidna in nesina ev ahtana. Allah'ım, unutarak hata ile yanlışlık ile yapmış olduğumuz günahlardan bizleri muahaza eyle, eyleme ya Rabbi. Sorumlu tutma ya Rabbi. Affeyle onları. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezine min qablina. İlahi ya Rabbi, bizden önceki ümmetlerin başına gelen ağır imtihanlarla, o sıkı durumlarla bizi karşı karşıya getirme ya Rabbi. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Ya Rabbel alemin, gücümüz yetmeyecek, takat gösteremeyeceğimiz ağır yüklerle bizi karşı karşıya getirme ya Rabbi. Vafu anna, bizleri affeyle. Vağfir lena, bizlere merhamet eyle, mağfiret eyle. Verhamna, rahmetinle muamele eyle. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Sen bizim Mevlamızsın, sen bizim sahibimizsin. Allah'ım kafirler topluluğuna karşı bizlere yardım eyle ya Rabbi. Zalimlere karşı, fasıklara karşı, münafıklara karşı bir ve beraber eyle. Birlik yolunda, iman yolunda, Kur'an yolunda dirlik nasip eyle ya Rabbel alemin. İlahi ya Rabbi, son nefesimizde elimizde Kur'an, göğsümüzde iman, çevremizde ehli iman, dilimizde ol kelime-i tayyibe ki aşk ile buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek yüzümüzün akıyla, amellerimizin pakıyla dergâh-ı uluhu izzetine gelmeyi cümlemize nasip eyle.
İlahi ya Rabbi, bu toprakları bizler için vatan edinen, kanlarıyla canlarıyla bu toprakları bizlere emanet eden Malazgirt'ten Çanakkale'ye, Sakarya'dan Sarıkamış'a, Dumlupınar'dan Trablusgarp'a, Balkanlardan on beş Temmuz'a, Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı, İdlib Harekatı'na katılan, şehadet makamına erişen bütün şehitlerin ruhlarına hediye ediyoruz. Ahirete göçen gazilerin ruhlarına hediye ediyoruz. Kendilerini haberdar eyle ya Rabbi. Dünyada olan kardeşlerimize şifalar ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, kahraman ordumuzu havada, karada, denizde, her daim her yerde muzaffer eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, ezanımızın susmaması, bayrağımızın inmemesi, milletimizin daim olması için mücadele eden Mehmetçiğimizi, polisimizi, güvenlik güçlerimizi, isimsiz kahramanlarımızı her daim her yerde sen koru ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbi, dinü devlet, mülkü millet, rızaen lillah, her daim her yerde milletimizin huzuru, insanlığın saadeti, alemi İslam'ın mutluluğu için çalışan devlet adamlarımıza doğru kararlar almayı, aldıkları kararlarında isabet etmelerini sen kendilerine nasip eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbi, şu mübarek gece hürmetine bizleri umduklarımıza nail eyle, korktuklarımızdan emin eyle ya Rabbel, ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbi, ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha buyuruyorsun. Ya Rabbel Alemin, tövbe istiğfar ile huzuruna geliyoruz. Dualarımızın kabul olması için, okunan bütün bu Kur'an-ı Kerimlerin kabul olması için, bütün felaketlere karşı Rabbim senin bizleri muhafaza eylemen için şu anda televizyonları, ekranları karşısında bulunan bütün kardeşlerimizle ellerimizi açıp sana yalvarıyoruz. Estağfirullah, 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 el-azim, el-kerim, el-rahim, ellezî la ilahe illahu, el-hayyel kayyum ve etubu ileyh. Tevbete abdin zalimin li nefsihi, la yemliku li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nuşura. Amentu billah, amentu billahi ve bima ca'e min indillah. Amentu billah, amentu billahi ve bima ca'e min indi Resulillah. Amentu billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahir ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'thu ba'del mevt hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve ali kulli necma'ine velhamdülillahi rabbil alemin. Kâffeyi ehli iman, ehli İslam ervahı için Cümle geçmişlerimizin ruhları için, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, hayırların celbi, şerlerin defi'i için, bizleri ekranları başında izleyen bütün kardeşlerimizin niyetlerinin, hayırlı amellerinin kabul olması için, bu yayınlarla bizleri vatandaşlarımızla buluşturan, yayında, yapımda emeği geçen bütün kardeşlerimizin de geçmişlerinin ruhları için, hususiyle ve hasreten devletimizin, milletimizin, ümmeti Muhammed'in, bütün insanlığın karşı karşıya bulunduğu bu salgın felaketinden, bu virüs belasından kurtulmamız için, Allah rızası için El Fatiha.